Çıkan şu kadar e, yangınımızla ilgili şu, şu kadar alanda ağaçlandırma çalışmaları tahmini hemen hemen var mıdır? Daha mı fazla oluyor?
Ya şöyle, buraların hepsi böyle şey ağaçlan, tamam mı?
Alan alan
Onun için ona çok girmemek lazım. Yani önceden ne kadar vardı? Doğal olarak gelen de daha fazla var. Biz bunları en son artık kesim çağına getirinceye kadar her sene aralama yapıyoruz. Bu şeyler
Gördüm
bir buralara şey yapsak, aracılara gelse koysa kızar mısınız? Ondan. Yangın burada çok çıkıyor ya. Bunlar on kişi falan.
Bu yangında e, bin doksan hektar alan zarar gördü. Arkadaşlarımız burada etüt yaptılar, çalıştılar. Hangi alanlar ağaçlandırılabilir, hangileri ağaçlandırılamaz diye. dokuz yüz elli altı hektar alanda ağaçlandırılma yapılabileceği etüt edildi ve bununla ilgili toprak işleme çalışmalarımız başladı ve hemen yılı içerisinde burayı da ağaçlandırdık.
Öyle oluyor. Şey, e, tozlaşma, dölleşme olmuyor, döllenme olmuyor. Dolayısıyla bundan diyor.
Yangın söndürüldükten sonra gerek basında gerek kamuoyunda çeşitli spekülasyonlar oldu. Gene bugünlerde de olduğu gibi burası turistik bir bölge, denize sıfır bir bölge ve küçük de olsa koylarıyla meşhur bir bölge. Yat turizminde bu koylar sürekli geliyor. Turistler buralarda kalıyorlar. Belki bundan da mülhem insanlar buralara otel yapılacağını, yazlık yapılacağını, imara açılacağını, villa yapılacağını o dönemde sürekli gündeme getirirler. Ancak gördüğünüz gibi burada hiçbir alana ne otel, ne yazlık, ne bina, ne villa hiçbir şey yaptırmadık. Ormanı tekrar daha güzel bir şekilde orman haline getirdik.
E, son zamanlarda alan olarak. Efendim Ekrem Bey?
Burası yandıktan sonra hiçbir insanın görmek istemeyeceği bir şekilde kapkara bir haldeydi. Biz o dönemde buraya hemen ağaçlandırma çalışmalarına başladık, sahayı sürdük ve şu anda gördüğünüz gibi dört beş metre boyunda daha da büyük ağaçlarla kaplı bir orman haline geldi. Bu da bir ormancı olarak, orman mühendisi olarak benim hem yangında hem yangın sonrasında burada çalıştığımdan dolayı çok mutluyum.